altı Şubat depremleri sonrası evleri yıkılan veya hasar gören birçok vatandaş DASK'tan ödeme aldı. Ödemeler alındıktan sonra bazı vatandaşlar konutlarında tekrar hasar tespit çalışması yapılmasını istedi. İkinci tespit çalışmaları sonrası bir öncekinden daha düşük hasar raporu çıkan depremzedelerden DASK ödediği tazminat tutarının fazlasını geri istiyor. Birçok depremzedeye avukatlar aracılığıyla tebligatlar gönderilmeye başlandı. Fazla tazminat tutarının iadesi istendi. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Ticaret Sanayi Odası Meclis Başkan Yardımcısı ve Sigorta Sektörü Temsilcisi Ayhan Altunok, vatandaşların bekleme sürecinde olduğunu söyledi.
Geçen haftadan beri sigortalılarımız da bize müracaat etmeye başladılar. E, avukat kanalıyla e, kendilerine bir yazıla gitmiş. Deprem zamanı hafif hasarlarda yüzde on beş, orta hasarlarda yüzde elli, ağır hasarlarda da yüzde yüzünü ödedi. Sigortalılarımızın evleri durumlarıyla ilgili mahkemelere dava açtılar, itiraz ettiler. Orta hasar hafife döndü, ağır hasar ortaya döndü. E, işte ağır hasar hafife döndüğü için e, DASK fazla ödediği e, ücreti sigortalılarımızdan geri istiyor. E, gelen yazıda da kendilerine dört tane alternatif sunuyorlar. on beş gün içinde ödersen, ya otuz gün içinde ödersen ya da eşit altı taksitle ödersen diye e, müracaat edip e, taksitlendirebilirsin dediler ama hala kimse öde, ödeme ile ilgili e, dönüş yapmadılar.
Vatandaşların bu sorunu CİMER'e yazdığını belirten Altunok, hasar durumunu eksper tespit ettiyse o ödemeler alınmayacak dedi.
Daha sonra bu yazı e, icra takibine gittiği zaman e, gecikme faiziyle beraber tahsil ederler. Paraya biz bunu bildirdik. E, derneğimiz vasıtasıyla bildirdik. Sigortacı arkadaşlar olarak DASK'a bildirdik. E, dönüş bekliyoruz. E, yukarı e, CİMER vasıtasıyla şikayette bulunuyor vatandaşların çoğu. E, ilk başta alınmayacağını söylediler ama e, maalesef e, ağır hasardan o hafife döndüğü zaman yüzde yüzünü ödemiş, yüzde on beşini alması gereken yüzde seksen beşini iadesini istiyorlar. Eksper bakmışsa, hasarı eksper tespit etmişse onu geri alamazlar. E, zarar ziyan tespit etmişse o zaman yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde elli olayı yok. Eksper ne kadar zarar ziyan varsa onun e, ödemesini sigortalıya yaptılar zamanında.